Herkese merhaba. İngilizce vizesi kapıda, değil mi? Ama durun, hemen strese girmeyin. Gelin bu sınavı birlikte hem de çok özel bir teknikle halledelim. Feynman tekniği. Bu bölümde o en kritik konuları ezberlemeden, sadece basitçe anlayarak nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Hazır mısınız? İşte bütün olay bu cümlede saklı aslında. Hani Nobel ödüllü fizikçi Richard Feynman'ın meşhur bir lafı vardır ya, der ki, bir konuyu basitçe açıklayamıyorsan aslında onu anlamamışsın demektir. İşte biz de tam olarak bunu yapacağız. O karmaşık dil bilgisi kurallarını bir kenara bırakıp, her konuyu sanki en yakın arkadaşımıza anlatıyormuşuz gibi basitleştireceğiz. Peki yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce bu Feynman tekniği nedir onu bir anlayacağız. Sonra Ahmet'in günüyle temel zamanlara dalacağız. Ardından soru sorma sanatını ve etrafımızdaki dünyayı konuşacağız. Ve en sonda da sınavın altın özetiyle her şeyi toparlayıp çıkacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız Feynman tekniği nedir? Bakın, bu sadece bir çalışma yöntemi falan değil. Bu, sınavdaki o tekrar eden kalıpları, o küçük hileleri fark etmenizi sağlayacak bir tür süper güç gibi. Hani o "aa evet ya ben bunu biliyorum" dediğiniz an var ya, işte o özgüveni size verecek bir bakış açısı. Olay şu kadar basit aslında. Feynman tekniği diyor ki, bir konuyu küçücük bir çocuğa bile anlatacak kadar basitleştirebiliyorsan, tamamdır, o konuyu gerçekten öğrenmişsin demektir. Bizim yapacağımız da tam olarak bu. Ve bu yolculukta bize birisi eşlik edecek, Ahmet. Ahmet tam da sınav sabahı son tekrarını yapan bir öğrenci. Şimdi onun zihninin içine gireceğiz ve her şeyi onun gözünden göreceğiz. Ve işte başlıyoruz Ahmet'in günü. Sınav sabahı. O hafiften stresli anlar ama Ahmet ne yapıyor? Panikle bütün kuralları ezberlemeye çalışmıyor. Hayır. Sakin sakin en temel konudan, yani simple present tense'ten, geniş zamandan başlıyor. Hadi bakalım aklımdan neler geçiyor. Şimdi Ahmet, geniş zamanı hatırlamak için o kalın dil bilgisi kitaplarının içinde kaybolmuyor, kurallarda boğulmuyor, onun yerine çok daha akıllıca bir şey yapıyor. Durup sadece kendi günlük rutinini düşünüyor. Bu kadar. Kurduğu cümleler ne kadar basit, farkında mısınız? I wake up early. I go to school. I drink tea. Yani erken kalkarım, okula giderim, çay içerim. İşte bu kadar. Bütün o karmaşık geniş zaman kuralı var ya, aslında bu üç basit cümlenin içinde saklı.
Kuralın en ama en basit hali bu işte. Bakın, eğer cümlenin başında I, you, we ya da they varsa fiile hiç dokunmuyorsunuz, olduğu gibi kalıyor. Ama eğer he, she ya da it'ten bahsediyorsak işte o zaman fiilin sonuna küçücük bir s takısı ekliyoruz. Bu kadar. I work ama he works. Bütün olay bu.
Tamam, kural basit de sınavda karşımıza nasıl çıkar? İşte en can alıcı nokta burası. Genellikle do ve does ile başlayan sorular gelir ya da hatalı fiil çekimlerini bulmanız istenir. Mesela bakın, watches diye bir şey asla olmaz. Doğrusu watches olmalı. İşte bu minicik detaylar size o kritik puanları kazandıracak. Ahmet rutinini düşündü, şimdi de aklına arkadaşları geliyor. Arkadaşları ve onların eşyaları. Heh, işte bu düşünce bizi hemen bir sonraki banko sınav konusuna getiriyor. İyelik sıfatları. Hani şu benim arabam, onun evi, bizim okulumuz derken kullandığımız kelimeler var ya. My, his, her, our. İşte onlar.
Aman dikkat! İşte sınavda en çok kafa karıştıran ve en sık yapılan hatalardan ikisi. Bakın, their yani onların demek. Bu they are'ın kısaltması olan their ile asla aynı şey değil. Aynı şekilde his, he demek değil. Lütfen siz bu tuzaklara düşmeyin.
Geldik sınavın olmazsa olmaz konusuna. Soru sorma sanatı. Yani o meşhur do, does ve bilgi soruları, W soruları. Bunları nasıl hatasız bir şekilde kullanırız? Gelin işin sırrına bakalım. Yine Ahmet'in dünyasına dönüyoruz. Annesine gayet basit gündelik bir soru soruyor. Do you work on Sundays? Yani pazar günleri çalışır mısın? İşte bu kadar basit bir soru bile bize do ve does kuralının bütün mantığını anlatıyor aslında. Kural size de tanıdık geldi mi? Çünkü mantık az önceki S takısı kuralıyla birebir aynı. I, you, we, they için sorarken do kullanıyoruz ama he, she, it için sorarken does kullanıyoruz. Gördünüz mü? İngilizce'de mantık hep aynı şekilde işliyor. İşte size net bir sınav tüyosu, bir tuzak uyarısı. Eğer bir soru does ile başlıyorsa ve cevap şıklarından birinde don't görüyorsanız, o şıkkı direkt eleyin. Bu ikili asla yan yana gelmez. Does don't diye bir şey yok. Bu yüzde yüz yanlış bir cevaptır. Peki, ya şu W ile başlayan sorular? Yine Ahmet'i ve arkadaşlarını düşünelim. Biri who diye soruyorsa cevapta bir insan arayacaksınız, değil mi? Where diyorsa bir yer arayacaksınız. How often diyorsa da bir sıklık. Yani sorunun en başındaki o ilk kelime size cevabın ne olacağını zaten fısıldıyor.
İşte size bir altın bilgi daha. Sınavda bir soru how often yani ne sıklıkla diye başlıyorsa gözünüz kapalı cevap şıklarında always, never, sometimes, hardly ever gibi bir sıklık zarfı arayın. Doğru cevap yüzde doksan dokuz ihtimalle onlardan biridir. Bu şıkları anında elemenizi sağlar.
Harika gidiyoruz. Geldik dördüncü bölüme. Etrafımızdaki dünya. Şimdiye kadar insanlardan ve onların ne yaptığından bahsettik. Şimdi de etrafımızdaki şeylerin varlığından ve olayların ne sıklıkla olduğundan bahsedeceğiz. Ve inanın bana, bu konular sınavda kesin çıkar.
Bu sıklık zarflarını bir merdiven gibi düşünün. En tepede yüzde yüz yaptığınız şeyler var, always. En altta da hiç yapmadıklarınız, never. Bu sıralama önemli. Ama özellikle ama özellikle şu kelimeye dikkat etmenizi istiyorum. Hardly ever. Neredeyse hiç demek. Nedense sınavı hazırlayanlar bu kelimeyi sormayı aşırı seviyor. Aklınızda bulunsun.
Şimdi Ahmet'le beraber pencereden dışarı mahallesine bakıyoruz. Bu there is ve there are arasındaki farkı anlamanın en kolay yolu bu. Eğer tek bir şeyden bahsediyorsak mesela there is a park diyoruz, yani bir tane park var. Ama birden çok şey varsa mesela kafeler, o zaman da there are cafes diyoruz. Tekilse is, çoğulsa are. Bu kadar.
Sınavda bazen böyle minicik diyaloglar çıkar karşınıza. Bunlar tamamen kalıp sorusudur. Eğer biri olumlu bir şey söylüyorsa, mesela İtalyan yemeklerini severim diyorsa ve siz de katılıyorsanız cevabınız me too. Ama olumsuz bir şeye katılıyorsanız, mesela televizyon izlemem diyorsa, o zaman da me neither. Olumluya too, olumsuza neither. Ezberleyin geçin.
Ve geldik en önemli kısma, finale. Şimdi öğrendiğimiz bütün o değerli bilgileri tek bir yerde toplayacağız. İşte karşınızda, sınavda başarının anahtarı, altın özet.
İşte sınavın bütün sırrı bu listede. Bu altı madde var ya, sınavın adeta bel kemiği. Do does kullanımı, soru kelimeleri, sıklık zarfları, there is are, iyelik sıfatları ve o meşhur fiil çekimi hataları. Bu altı kalıbı tanıdığınız an, inanın bana sınavın yarısından fazlasını zaten çözmüşsünüz demektir. Ve bitirirken aklınızda kalmasını istediğim en önemli cümle, son Feynman cümlemiz şu. Unutmayın, bu sınav bir ezber sınavı değil, bir tanıma sınavı. Sizin göreviniz her kuralı ezberlemek değil, sorudaki kalıbı tanımak. O kalıbı fark ettiğiniz anda doğru cevap zaten size göz kırpar. Kalıbı tanıdığınız an soru sizindir. Hepinize başarılar.